O zaman bir dakikalık hazır cevap köşemiz var. Bunda şu bir dakikada en fazla kaç soruya cevap vereceğiniz ölçülecek ve kimin kazanacağı belli olacak. Hızlı hızlı soru. Buradaki en büyük challenge'lardan biri de benim konuştuğumu anlamak. Bir dakika başlasın. Hadi 1, 2, 3 başladık. Kıskanç mısın?
Evet.
Sempatikliğim kaybolur korkusuyla kilo vermekten vazgeçtiğin oldu mu?
Hayır.
Acun olmasa bu kadar ünlü olamazdım diyor musun?
Demiyorum.
Üç adamın içinde ne? Üç adamın içinde bu olmasa da olur diyeceğin biri var mı?
Yok.
Zaten üçkiye adı.
<laughs>
Her hey diyene ney der misin?
Demem.
Desin yiyorsa.
<laughs> Dur dur. Diyelim öyle bir şey gördün ya.
Ben adamın ümüğünü sıkarım. Net.
Gerçekten.
Gerçekten.
Peki anlar mısın?
Ya Eser'in cevap ver. Eser cevap veremez. Yani vermeyeceğini biliyorum.
<laughs> Tehdit altında çocuk konuşamıyor.
Hani <laughs> veremeyeceğinden değil ama yani gerçekten vermez yani.
Ha.
Ama hani kızlardan gelen bir şey olursa da, bu arada şey gibi de anlaşılmasın. Kızlar sanki böyle şeyler yapar gibi değil de hani böyle durumlar yaşadığımız zaman sıktım yani. Ümüğünü sıkmışlığım var benim bazı <laughs> insanların.
Böyle bir durum yaşamadık ama.
Yani benzerlerini yaşadık ya.
Hayır. Hayır, böyle DM geldi ben cevap verdim yakaladın gibi öyle bir şey de olmadı yani.
Hayır hayır. Sevgililik dönemimizde falan hani daha sevgili olduğumuz böyle alenen açıklanmadığı zamanlarda.
Evet, eski tanıdıklarım. Çok ciddi bir psikopatla evli olduğumu söylemek isterim.
Ah, potansiyel ya da.
Tabii.
Potansiyel, evet.
Oo.
Potansiyel değil ya, bütün potansiyeli verdiği hali yani şey.
Potansiyel değil ya. Potansiyelini aşmış bence.
<laughs> Potansiyelini uygulayan biri yani.
Ben toparlayayım dedim ama.
Ha, evi yıkmış kırmış balyozla bacım.
Baksana, evet doğru.
Hadi bakalım. Devam.
Çak.
Berfu'nun YouTube videolarını çekerken sıkılıyor musun?
Hayır.
Berfu'da sevmediğin bir özellik var mı?
Evet.
Ne?
Dur dur.
Sıcağı çok seviyor, delireceğim ya.
<laughs>
Yani ben 43 derecede yaşıyorum evde.
Ha.
Ve ben sürekli, ya ben böyle rutubetliyim artık.
Köklüyor klimaları.
Yani böyle hep ben nemliyim böyle.
Yosun tutmuş.
Yosun tutuyorum artık. Yani bir şey yapmamız gerekiyor, bulamıyoruz. Klima açıyoruz, olmuyor. Ben bir havalandım en son uyurken yemin ederim geçen gün pervane tuttum popoma ki uyuyabileyim diye. Yani böyle o da onun rüzgarından da rahatsız oluyor. İnanılmaz ya. Onda da demir eksikliği var. O da hep üşüyor. Bulamadık. Yani evliliğimizin en büyük problemi 43 derecede yaşıyor olmam. Çocuklar da perişan. Hepsi terli.
Çocuklar iyi.
Hepimiz rutubet.
Çocuklar iyi diyor bak.
Hayır, nemli hep.
Çocuklar iyi.
Çocuklar iyi.
Ya bizim evde herkes biraz ıslak böyle.
Çocuklar adına konuşma.
Nemli bak valla. <laughs> Git bak yani çocuklar falan hep böyle terli.
Ama sen normalde sahnede de böyle bir peçeteyle çıkardın sahneye çıkarken. Tek boyunda.
Evet hala.
Hep terliyor ya. Benimle alakası. Benimle alakan yok.
Ya normal şart ama sahnenin o spotta.
Ama şu an burada mesela ne kadar üşüyorsun değil mi sen? Şu an çok üşüyorsun.
Ama bak sen terlisin şu an.
Hayır değilim.
Hayır terlisin.
Normal insan şartlarda böyle yaşamalı insanlar.
Bak peçete getirelim, suratına bastırayım terlisin. Burnunda minik minik damlacıklar var.
Düşün böyle bile terliyorsam evde odada ben ne yapayım?
O senin problemin aşkım.
17 tişört değiştiriyorum uyurken. Öyle düşün.
Ya ne yapayım aşkım, ne yapayım?
Kalkıyorum. Aşk böyle demek işte. Aşk için
Ya helal olsun be sana be
Tam.
17.
adam.
Vallahi tam.
Sana helal olsun ya.
Benim bir rutinim bu. Kalkıyorum, tişörtümü tekrar ediyorum.
Tatlı bir dert ya, boş ver.
Çok evet.
Devam.
Aman derdimiz bu olsun.
Aman evet.
Oğuzhan Koç'a düğününde takı taktın mı?
Tabii ki taktım.
Devam.
Oğuzhan Koç'un nikah şahidini yapmana rağmen Oğuzhan Koç'un senin nikah şahidi yapmamasına bozuldun mu?
Hiç bozulmadım. Biz bu konuyu konuştuk zaten öncesinde. Bizim bildiğimiz bir şey.
Onu niye taktı sosyal medya? Ne kadar konuşuldu bu ya?
Dur dur.
Ya çünkü İbrahim'le şey ben olduk, öyle olduk diye bizi de öyle bekliyorlardı.
Evet.
Biz de öncesinde konuştuk. Yılmaz Erdoğan'la Acun abi olacaktı. Yılmaz Erdoğan düğüne gelemiyordu. Son anda geldi.
Evet.
O yüzden de Acun abi olsun dedi.
Evet.
Ondan sonra işte böyle bir, yani bizim aramızda hiç problem değildi bu yani.
Bunda ne var ki?
Yani normalde üç adamın diğer ikisi mi hep şey oluyordu nikah şahidi?
Olmaz ki bu problem olur mu ya?
Bir öyle oldu.
İbo'da senle Oğuzhan oldunuz.
Yani bizim öyle denk geldi. Evet. Ama ben hakikaten hiçbir yani böyle güzel bir evlilik durumu varken bu olayın bu kadar büyümesi, bizim aramızda olmayan problemin büyümesine şaşkınım
Sen de İbo ile Oğuzhan oldu.
Tahmin ediyorum.
yani. Bir böyle şey oldu. Konu anlamsız büyüdü.
Ama zaman da geçmiş yani. İbo da şey olmuş, sen de siz, sonra Acun abi bir maddi bir şeye dönüşmüş olay.
<laughs> Yok ya.
Bir para konuşur gibi olmuş olabilir biliyor musun? Bir noktadan sonra.
Ya yok yok. Gerçekten bizim hayatımızda Acun abi, işte Seda Hanım da bilir. Acun abi çok delikanlı, çok tatlı bir adamdır.
Çok, çok.
Yani çok abimiz, arkadaşımız gibi. Yani Yılmaz Erdoğan nasıl babamız, hocamız, Acun abi de bizim arkadaşımız, çok önemli bir abimiz.
Doğru. Aynen, aynen.
Dolayısıyla hani oradaki olay tamamen aralarındaki o bağ, sevgi, onunla ilgili bir şey yani.
Ben de Acun abi severim ama Acun abinin teknesine binmek nasip olmadı biliyor musun?
Tabii yani şimdi bütçede iyi.
Ben demek ki Acun abinin teknesine binmek belli bir şöhret level'ından sonra oluyor.
Yok ya.
Acun'un teknesi değil şöyle gitmek için o
Acun öyle bir adam değil ya. Yok.
Yok, seni çağırmıyorlar genel olarak bir yere yani.
beni çağır. Beni niye çağırmıyorsunuz da?
Senin <laughs> çağırmıyorlar.
Ha beni niye hiçbir yere çağırmıyorsunuz? Ya ne oluyor ya?
Bunu zayıf karnımı yakaladık.
Tabii. Ya düğünü geçtim, seni normal bir yere çağırmıyorlar.
Yakaladık.
İş oraya geldi.
Tekneye de çağırmıyorlar beni ya.
Sen hiç bir ünlüyle buluşabildin mi hiç ya?
Tek sıfır ya. Abi niye böyle? Oğlum ben talk show o yüzden yapıyorum.
Buluştun, yemek yedin. <laughs> Gerçekten bak.
Ünlülere tanışayım diye. Sizi tanışmak için çağırdım biliyor musun? Böyle böyle yapacağım işte. Hadi bakalım devam et. Yeniden evlilik teklifi ediyorsan aynı yüzüğü alır mısın?
<laughs> Hayır.
Dur dur. Ne ya, ne hangi yüzük?
Alırsın ya.
Aynısını almam ya.
Alırsın ya.
Ya ben bu kadar, evlenme yüzüğünü alyans gibi zannediyordum. Yani böyle o tek taş meselesini.
Ha teklif ederken ki de yüzüğü.
Evet, teklif ederken kendi böyle fixtir onlar yani. Böyle bir şey alırsın, evlenme teklif edersin. Değeri çok önemli değildir diye. Bir de biraz hızlı karar verdim.
Ha.
Havalimanından hızlıca aldığım bir şeydi.
Aa.
Ama en ucuzunu <laughs> aldığımı bilmiyordum ya. En ucuz ve en küçüğünü almışım. Ama yemin ederim alyanslar mesela hep fix fiyatlıdır ya. Öyle bir şey zannediyorum. Abi yani öyle bir linç yedim ki hani konuyu bilmemezlikten oldu yani.
Peki bu ama ikinizin arasındaki bir şey. Bunu Berfu anlatmasa kimse bilmeyecekti bence. Sen mi bunu?
Hayır, yüzüğü yani evlenme teklifi almıyor.
Yok yok.
Paylaştı herkes.
Evet.
Bu ne? Bu yüzük ne?
Evet.
Bu müziği Müge Anlı bulamaz falan böyle.
<laughs> Mükemmel ya.
<laughs> İnanılmaz, inanılmaz girdiler.
Çok iyi.
Yani ben şimdi oldu. Biz hani mutluluğumuzu paylaşıyoruz derken bir baktım Instagram'da böyle linç yiyorum böyle, Eser yu paran mı bitti, o mu bu mu falan.
Linç.
Sonra Berfu'ya sordum, bu yüzük Küçük mü yani bu, yani nasıl oluyor yüzük olayı? Aşkım bu dedi biraz küçük. Yani bu dedi çok küçük ve ucuz dedi.
Ha. Kendisi söylemedi, sen linçten sonra gördün onu.
Ben söylemedim.
Tabii tabii bir şey demedi o. O böyle ben o evlenme teklif ettiğimde şeydi.
O yeter ki evlenelim modunda.
Aa, aşkım çok tatlısın ama yani ona ima bile etmedi.
Oysa ki normal klasik böyle bir şey alsan bu kadar linç yemezdin.
Biraz güldü yani. Tabii tabii.
Tabii.
Yani tek taşı yanlış almışım ben yani.
Tabii tabii.
Hadisenin devam. Berfu ile ünlülerin dedikodusunu yapar mısın?
Yaparım.
Dur dur. Nasıl la, gerçekten mi?
E şimdi gideceğiz seni gömeceğiz evde neler neler.
Hadi be.
Yaparız tabii, zevkli bir şey canım. Ünlü dedikodusu çok güzel bir şeydir yani.
Ha.
Ünlü dedikodusu yani bizim arkadaşımız ünlü ya zaten. Nasıl biz dedikodu yapıyoruz ya?
Evet. Arkadaş dedikodusu yapıyorsun, doğru.
Evet yani dedikodu yaparız.
Doğru. Beni de yapın lan, en azından dedikodumu yapın.
Yaparız yaparız.
Çağırmıyorsunuz bir yere. Devam.
Bak çağırıp yüzüne yapabiliriz. O da güzel olur.
Geçen sene <laughs> Miss Türkiye yarışması. Bir dakika. Lan.
Ha. Evet.
Son soru yok. Son sorular. Hocam son sorularda ses biniyor, o yüzden okuma hakkım var. Geçen sene Miss Türkiye'yi Berfu ile beraber sunmanıza rağmen bu sene Berfu'nun tek sunacak olmasına bozuluyor musun?
Buna çok seviniyorum.
<laughs> Çünkü ben tutamıyordum.
Gerçekten. Hayır yani şimdi biz hakikaten birlikte de bir yolculuk yaşadık. Hem kariyer anlamında birbirimize destek olduk ama Berfu şu an kendi çıktığı yarışma programının tek başına sunuyor olması onun adına ve benim adıma çok gurur verici bir şey. Çok
Helal olsun. Bravo. 4. Bir dakika, kaç soru bilmiş? 4, 7 daha 11. İyi bilmişsin ha.
iyi ya.
Bayağı iyi.
Serdar Ortaç'ı geçtin. Geçen Serdar Ortaç 7 tane bildi.
Hadi be. Bir gurur mu diyeyim ne yapayım tam şey yapamadım.
Serdar Ortaç'ı geçti. Bravo.
<laughs> Gurur duydum.
Şimdi Berfu hazır mısın?
Hazırım.
Hadi bakalım. Başla. Eser'in telefonunu karıştırır mısın?
Evet.
Bunu sormayacağım bile.
Aa.
Bir çocuk daha yapmayı düşünüyor musun?
Evet.
Aa.
<laughs> Dur dur.
<laughs> Gerçekten mi?
Bir dakika, sen tek başına düşünsen oluyor mu bu iş?
Ya ikna etmesi çok kolay biri.
Aha tamam, neyse, öteye girmiyorum bu konuda. Devam.
Ya inanılmaz.
<laughs> Bugün olsa tekrar Miss Türkiye'ye katılır mısın?
Evet.
Demet Özdemir'le Oğuzhan Koç'un düğününde etrafı kesip düğün dedikodusu yaptınız mı?
Net, evet.
Dur dur. Mesela kimi rüküş buldun?
A, kıyafet dedikodusu yapmadım.
Ne gibi?
Şuna bak işte kiminle konuşuyor falan.
Beklemediğin bir çift var mıydı mesela? Şunlar da berabermiş aa gibi bir şey.
O gece birleşenler oldu aniden gözüme takılan.
Ha.
<laughs>
Bak bak.
Oo.
Hayda.
Ama yani tabii ki de bir şey söylemem de hani.
Söylemedi. Mesela onu öngördünüz mü yani? Ulan bunların arasında bir şey olabilir gibi.
Yok öngörmedik de öyle anlık anlık gömüşler oluyor böyle biz aramızda zaten artık göz göze gelerek anlaştığımız için öyle biri bir şey yapıyor, bir tutum sergiliyor ve sonrasında hemen göz göze gelip falan yapıyor.
Ya şey çok güzel ya.
<laughs> Öyleli yani.
Ya ünlü olsam bile bütün ünlüleri bir arada görmek çok zevkli bir şey ya. Herkes ünlü böyle.
Evet.
Kinaye mi yapıyor oğlum gelemedik?
Hayır sen şimdi bunları sen yaşayamazsın, anlatabiliyor muyum?
<laughs> Allah Allah.
O kadar güzel bir şey ki.
Televizyonda baktım ben de, ne var ya?
Ya hayır, harika bir şey.
Devam. Üç adamın üçü de komik mi?
<laughs>
<laughs> Evet.
Dur dur.
Bence de ha. Oğuzhan da komik aslında.
Oğuzhan normalde çok daha komik. Yani gerçekten bayağı komik normal hayatında Oğuz.
Kamera karşısındakine nazaran.
Kamera karşısında, yani herkesin böyle kamera karşısında ve normal hayatta olduğu bir hali olduğu için Oğuz normal hayatta daha böyle frensiz olduğu zaman daha komik oluyor. Şimdi kamera karşısında normal hayattaki gibi davranmıyor. Kimse davranmıyor zaten yani.
Hayır, Oğuzhan orada girişken olmayı da çok sevmiyor.
O
Yani İbo ile ikimiz çok hani program, rating, tempo, biz böyle orada bir telaşlı olup adamın böyle girmesine izin vermiyoruz ama biz de işte hani şurada programı yaparken bir temperaman lazım ya.
Evet tabii aynen. Çok baskınsınız yani.
Düştüğü zaman "Aa!" diye giriyorduk yani.
Evet.
Devam. Influencerlıktan elde ettiğin geliri Eser ortak mı?
Evet.
Vallahi ya. Şaka mısın lan? <laughs> Takipçi sayını her gün kontrol ediyor musun?
Evet.
Size antipatik olan insanlara kızıyor musun?
Yok hayır.
Şu an Eser'den daha popüler olduğunu düşünüyor musun?
Evet.
Dur dur.
<laughs>
Aa ciddi mi?
Oo.
Yani nerede olduğuna bağlı ama sosyal medyadaki etkileşim kıyası olarak şimdi influencerlıktan devam ettiğin için orada daha popülerim. Normal hayatta Eser daha tabii ki tanınıyor yani.
Ama Eser sürekli bir şeyler paylaşmıyor herhalde.
Kafam büyük diye.
Sen paylaşmıyorsun değil mi sosyal medyada sürekli bir şeyler?
Yok canım paylaşmıyor.
Ya şimdi kendisini kırmak istemem. Kendisi tabii ki başarılı bir insan da. Yani 2003 Aliye'den geliyorum arkadaş.
<laughs>
Yani ben 30 20.
Abo.
sanat yılıma giriyorum. Canım karıcığım.
2003'te sen 3 yaşında mıydın be?
Ya Allah bana da nasip etsin yani inşallah.
Yani evet etsin. Ama şu an dijitaldeki bu yükselişi yani dışarıda onu görenler böyle acayip bir sevgi besliyor. Yani acayip bir şey var. Ama beni anneler, anneanneler, çocuklar, benim yaş kitlem yok. Onun var.
Ha.
Böyle bir ayrımı var. Ama o şu an daha popüler bence.
O zaman ortalama olarak sizi ben eşit kabul edebilir miyim?
Aa, şu an daha popüler Berfu.
Eser daha ünlü, ben daha popülerim öyle söyleyeyim. Ben daha yani hot bir
Güzel. Peki
Aa.
noktadayım. Eser çok ünlü yani.
Seda Hanım, şöhret mi önemli yoksa popülarite mi? Ya ünlü olma. Daha çok kişi tarafından bilinmek mi yoksa anlık o anki hype'ının yüksek olması mı?
Yok, o anlığı ben pekiştireceğine inanıyorum.
Hı hı.
Yani kalıcı olacağına inanıyorum. Yaptığı işleri çok beğeniyorum.
Değil mi?
Tabii kalıcı olmak önemli. Anlık popülarite neye yarar? O popülariteyi anında bir şeylere çeviriyorsan tamam. Ama
Analarımızın, babalarımızın da yüreğine giden yolu yakalaman lazım yani biraz.
Yakalamaya çalışıyorum, deniyorum elimden
tabii.
Öyle mi?
geldiğince. Ama beni de seviyorlar. Anneler babalar beni seviyor.
Severler be, doğalsın ya.
Evet evet. Seviyorlar ama gençler kendi yani böyle 20 yaşlardaki kişiler daha çok seviyor. Eser'i mesela onlar böyle birazcık daha hor görüyor.
Hor mu görüyor?
<laughs> Değil mi?
<laughs> Teyzeler bağrına basıyor.
Eseri hor görüyorlar.
Benim daha teyzeler tam bağrına basmaya başlamadı.
Ya
Hor görün.
burada bir şey eklemek istiyorum. Yani bizim işte Üç Adam ve o dünyadan sonra bizim hayat hikayemiz de insanlara çok güzel geldi. Yani bu aile durumu, çocuklarımız, yani bunun gerçek olması ve bizim mutluluğumuz hakikaten hani bir, çünkü onun paylaşımları aşırı gerçek olduğu için ben mutsuzken de paylaşıyor.
Evet.
Yani çok gerçek olduğu için şu an biz böyle bir popülerite, şöhret gibi bir şey yaşamıyoruz.
Evet.
Sokakta böyle şey oluyor. Yani evdelermiş gibi sarılma var.
Aha.
Mesela ben bunu daha önce yaşamam.
Ailemizden biri evlenmiş gibi oluyor değil mi?
Evet yani böyle garip bir onun etkileşimi çok acayip.
Evet.
Yani çok tam eve girdi yani şu an Instagram dünyası.
Çünkü evlerine girdiniz insanların. Eve girdiniz.
Dolayısıyla yani biz orada yani başka bir durum oluştu yani Berfu'nun Instagram'ıyla beraber.
Vay be.
Yani öyle üç adam da falan onunla yapılan bir şeyden çok daha samimi bir şey oluştu bizim ilişkimizde.
Doğru, sosyal medyada öyle bir şey var. Seni o an olduğun haliyle görüyor ya insanlar.
Tabii.
Süslenmeden bir şey yapmadan da paylaşıyorsun.
Evet evet.
Neyse. Ama Seda Hanım hiç kendi sosyal medyada günlük hayatınızdan bir şey yok değil mi? Tam bir star neyse.
Arada sırada var.
Var mı öyle?
Günlük, ben gün doluyum da ondan.
Gerçek bir star biliyorsun.
Star.
Madonna neyse Seda Sayan 10 katı diyorum ben. Bu kadar net 10 katı.
Madonna kimde? Madonna kimde?
Haddini bilecek ya. Geçti gitti. Bu kadar. Devam. Eser olmasa bu kadar popüler olabileceğini düşünüyor musun?
Hayır.
Sevmediğin bir influencer var mı?
Evet.
Dur dur. İsim vermek ister misin?
Ya niye vereyim canım?
Versene, bir aramızda kalır. Söz atarız. Merak ettim.
Kimseye söylemezler.
Peki neyin, hani sevmemenin bir sebebi vardır.
Yok canım.
Sevmeme sebebin ne?
Yalan, samimiyetsiz olan her tutumdaki insanın sadece influencer olmasına gerek yok.
Ha.
Yani beğenmiyorum, sevmiyorum. Ben zaten çok insan seven biri de değilim. Çok asosyalim, aşırı asosyalim yani.
Öyle mi?
Evet evet. O yüzden zaten çok zor birine alıştığım için sevmediğim bir tane değil, çok var yani.
Aha. Öyle mi?
<laughs> Mesela çok basit. Mesela ilişkilerde mutsuzlar ama çok mutlu bir evlilikleri varmış gibi gösteriyorlar.
Niye gıcık kapıyorsun ki, öyle gözüküyor sana?
Beğenmiyorum ben kendi hayatımda mutsuz, yani yalancı insan <laughs> görmek istemiyorum. Orada niye göreyim ki?
Ha, peki sen gerçekte mutsuz olduklarını nasıl anlayabiliyorsun?
Öyle olunca da sessiz sessiz. Ve hayvan gibi mutsuzluğumu da söylüyorum. Çocuklar hasta, bugün çok mutsuzum, iğrenç bir gün, berbat falan.
<laughs> Bir şey soracağım Berfu. Sen onlar orada mutlu gibi paylaşıyor.
Aynen.
Gerçekte mutsuz olduklarını nereden biliyorsun? Ha.
Yakından tanıdıklarım da var içlerinde sevmediğim, orada gördüğüm.
Kız sen kimi seviyorsun ya? Yakınındakileri de. Berfu, çoluğunu çocuğunu seviyor musun kız?
<laughs> Onları çok seviyorum.
Ha iyi bari. Devam. Eser kaslı ve fit olsun ister miydin?
Hayır.
Paran olduğu halde senden borç isteyen arkadaşına param yok dediğin oldu mu?
Hayır.
Dur dur.
Ben para veririm. Ben gayet şey yani hani paramı herkesle paylaşan biriyim.
Ama çok insan sevmiyorsun. Sen sevmediğin biri de istese verir mi?
Evet, arkadaşım yok pek zaten. Vermeye gerek olmuyor.
Ha o yüzden... Ha. <laughs> Lan
Ama hani isteseler veririm yani.
O yüzden atıyor şu anda. O keseden atıyor.
Aynen. Veririm ya.
nereye gitti bu iş?
Aynen, devam.
Verim, kimse yok zaten. Devam. Vücudunda beğenmediğin bir yerin var mı?
Var.
En çok ne tarz yorumlara uyuz oluyorsun?
Enter ne tarz okey, anladım.
Bu soruyu var, bu soru.
Tamam, duydum.
Hayır, soru hakkım var. Bir dakika.
Duydum. En çok neye
En çok ne tarz yorumlara uyuz oluyorsun?
en çok kilo yorumlarına uyuz oluyorum. Sen neden şişman, sen neden zayıfsın, sen neden fiziksel olarak şöylesin, sen o neden fiziksel olarak böyle.
Çünkü ben Mr. Kim, o da komedyen demiyor mu?
Demiyorum. <laughs> Yani sevmiyorum ya.
Yani
Fiziksel yorum yapılmasından hoşnut değilim. Çocuklarla ilgili mesela bizim çocuklara da yazıyorlar. Bu çocuk niye bu kadar şişman falan.
Yazıyorlar yani.
Çocuk daha 16 aylık yani, ne alaka?
Evet, orada şey şuursuzluk oluyor ya.
O şuursuzluğu sevmiyorum yani.
Çocuk yeni doğduğunda linç ediyorlardı ya, tipe bak falan filan.
ne biçim çocuk lan bu?
Tabii aynen.
Tabii tabii öyle yazıyorlar. Senin çocuğuna böyle bir şey yazıyorlar mesela. Ha böyle oralarda büyük delirdik de tuttuk kendimizi yani.
Ne alaka diyorum yani.
Çok çirkindi yani.
Bir ara Berfu bir delirdi, birine bir çemkirdi.
Evet. Ben delirdim ya.
Yok.
Aa kime?
Ben ara ara delirip
Çemkirdi, iyi yaptı, iyi yaptı.
Ne oldu? Benim haberim yok.
sevgiliyorum.
Kime çemkirdin?
Hayır hayır şey olarak yani.
Yani ederim,
Seda Hanım da takip ediyor belli ki ha.
Ama biz takipleşiyoruz.
Takip ediyoruz.
ediyorum canım.
Çok seviyorum.
Öyle mi?
Tabii.
Kime çemkirdin, ne oldu? Genel olarak
Bazı hak edenler var.
Çocuklarla ilgili yorum yapanlara çemkirdiğim oluyor ya sosyal medyadan. Böyle yorumu da yayınlayıp, kimin yazdığını da yorumlayıp. Yani madem yazma özgüveni var, o zaman herkese karşı gösterme özgüvenine de sahip olsun.
mesaj mı yorum mu?
Mesaj da oluyor, yorum da oluyor.
Mesajı da yayınlıyor.
Özellikle DM atan da oluyor. Mesela yorumu gözükmesin istiyor. Özelden yazıyor DM mesela. Ay çocukların çok çirkin
Allah Allah.
Aa tövbe
falan.
Var var.
tövbe ayol.
Vallahi.
Öyle oldu mu arada geliyorlar. Zaten saldırıyorum. <laughs> Orada da giriyorum bol şeyle, matkapla, çekiçle.
Aa, bir şey söyleyeyim. Çirkin bırak. Çocuklarına, insanların çocuklarına beddua edenleri gördüm ya.
Zaten evet.
Evet.
Tabii tabii.
Tövbe ya.
11'e 15.
Al.
Bayağı iyisin ha, birinci gibisin.
Başardım.
Seda Hanım hazır mıyız?
Ben uzun uzun cevaplar veririm. Bir dakika.
Bir şey olmaz. Yok, durduracağız. Cevap uzadığı zaman durduruyoruz zaten.
Tamam, peki. Tamam.
Başla. Hayatım boyunca affetmem dediğin biri var mı?
Yok.
Yemek seçer misin?
Hiç.
Asabi misin?
Çok.
Dur dur. Vallahi mı?
Tabii.
Nasıl gündelik hayatta? Durduk yere mi asabisin?
Hayır.
Bacım.
Damarıma basmayacaklar. Yok, yoksa pamuk gibiyim.
He. Pamuk gibisin ya, bir şey görmedim ben.
Pamuk. Tabii. Pamuk gibiyim.
Damarına basıldığı anda.
Oo. Her türlü her türlü dalarım.
Aa. Çete de var hazır.
<laughs>
Doğru.
SS çetesi. SS çetesi.
Devam. Hepsi bebeklerin gibidir ama favorim diyeceğin bir atarlı sözüm var mı? Şu en kral diyor.
Kimsiz ulan siz?
Aha, güzel bence de ha. Estetiğe harcadığın parayla bir ev alabilir miydin?
Yok, o kadar para.
Dur dur. Ya bu kadın zaten güzel. Nasıl soru bu? Editörler! Yazıklar olsun. Bunu ben soruyorum. Bunu ben soruyorum. Bana bilecek. Kadın zaten kraliçe. Özür dilerim.
Bozulmam ben böyle şeylere.
Dilşan sordu.
Yok ya.
Tamam. Devam. Grup indirimi almak için arkadaşlarını zorla estetik yaptırmaya götürdüğün oldu mu? <laughs> Lan.
Çok arkadaşımı estetiğe teşvik etmişimdir ama öyle indirimle, parayla pulla işimiz yok.
Dur dur. Beni ne yapsak nasıl olur ya ben?
Parayla pulla işimiz yok bizim.
Beni ne yapsak da şey olur estetik.
Sana mı?
Yani detaylı değil mi?
Seni bir ele almam lazım. Yandır bakayım.
Burun geliyor, bir burun.
Hafif burun ister.
<laughs>
Biraz
Bir dudak da istiyor.
Çene, ağız.
botoks ister. Kaşın ağlıyor gibi aşağı bak.
Ha, şöyle mi olması lazım?
Hayır, ucu kalkacak şurası.
Şurası ha.
Şu.
Tamam.
Şöyle kaldırma, düz.
Ha.
Şuraya. Bak.
Ha.
Bak, bak güzel oluyorsun.
İçten bir şey şu.
Kulağın kepçe mi diye baktım ama
Kepçe ama.
Biraz yapıştırmak lazım galiba.
onu hafif o da yapılabilir.
Kız sen de.
Yapıyorlar çünkü bu bir şey değil. Bunu yanlış anlamayın. Çünkü çocuklar okuldayken birbirleriyle alay etmesiyle başlıyor bu.
Evet.
Bu estetik çılgınlığı falan olarak görmeyin.
Ben ne çok küçükken kepçe kulak diye dalga geçtim.
Özellikle kulağa kepçe olan çocuklar çok üzülüyorlar.
Ben yapıştırıyordum. Bir ara yapıştırdım. Ya vallahi
Tabii.
Gerçekten mi?
hakikaten.
Çünkü okulda böyle bir
Yapışıyor mu?
Yapıştırdım ama bir kere yaptım. Çünkü sonra yara oldu orası.
lakabınız oluyor.
Babam da dedi oğlum sen.
Tabii, tabii.
Delirdim.
Falan evet.
Tabii.
Ama doğru. O zaman devam. Hazır mıyız? Eşine damat bohçası yaptın mı?
Ne?
Eşine damat bohçası yaptın mı?
Yok, yapmadım.
Oğulcan senin kaynalık potansiyelinden korkuyor mu?
Hayır.
Dur dur.
Ben olsam korkardım.
Senin gerçekten kaynanalık
Korkmuyor mu?
Ya hiç.
potansiyelinden korkulur.
Ay hiç değilim.
Bacı.
Hiç değil ya.
Vallahi korkulur.
Hiç.
Şu programlarda yaşadığın şeyler başına gelse, Miray evlendin, ertesi gün Miray altınları aldı kaçtı.
Mesela. <laughs> Ha, onu olacağını düşünsün. Bana ne?
Yok hayır.
Doğru.
Bana ne?
Bir dakika.
Yani zaten ayrıca
Türkiye'nin problemlerini aydınlat, kendi evindeki probleme bana ne olacağını düşünsün.
hayır, Türkiye'nin probleminde bu konuda bu mesajı veriyorum ben.
Bu hayır.
Evlilikte altınlar kadınındır.
Zaten kaçmaya hakkı var o zaman.
Kaçmasına gerek yok onun zaten.
<laughs>
Altın ya da mücevher her neyse kaçmasına gerek yok zaten onun. Biz ellememeliyiz yani.
Zaten seninki küçücük bir şey.
Yani.
Senin olsan olur, olmasan olur. Yok ya, sonra onu telafi etmiş galiba sağlam bir şekilde.
Evet.
Devam. Herkesin bacısısın. Senin bacım diyebileceğin biri var mı? Şu ekip hariç.
Ha, bu ekip hariç diyor ama.
Dur dur.
Safiye var, Esra var.
Safiye Soyman mı? O şey <laughs> 15 yaşına indirdiğin.
Esra Özmen. Evet.
Devam. Magazine düşmesini engellediğin bir haberin oldu mu?
Hayır, hiç işim olmaz.
Kıskanç mısın?
Hiç değilim.
Yok akşam. Evimden git demek istediğin misafir oldu mu?
Duymadım. Ama bağırmanızdan duymuyorum.
Yok, bunu sordum. Bunu soruyorum. Hayır, çok bağırışma var. Bu sayılmıyor tabii ki. Evimden git demek istediğin bir misafirin oldu mu?
Yok.
Asla öyle bir şey denmez.
Hayatta.
Berfu'nun %100 olmuş.
Benim var ya dolu.
<laughs>
Aa, yok.
Ben misafir varken gidip odaya çıkıp uyuduğum falan oluyor benim net.
Ya gerçekten ama. Ne diyorsun sen ya?
Ben öyle biriyim ya.
Ama senin misafirin değil, Eser'in misafiri belli ki.
Gerçekten mi?
Evet evet, benim misafirim.
Yani tabii evet hani. Ya gerçi ama ben annem babam geldiğinde falan da canım sıkılıyor.
Ama o şey...
Eser muhabbet ediyor mesela. Ben girip yatıyorum ya.
Tamam da annem baban gocunmaz da. Hani senin bir arkadaşın geldi ve odana gidip uyuduysa.
Misafire de yaparım ya.
Annem baban da bozulur ya.
Ama bir de şey sıkıntısı var ya.
Annem babana
Evine gelmiş gidip yatıyor ya.
Uyku sıkıntısı var diyemezsin bana.
Olur mu böyle bir şey? Bak şimdi mesela.
Uyku sıkıntısı var.
uyku sıkıntısı varmış.
Uyku sıkıntım yok.
12'den sonra durunca böyle kendi kendine uyuyakalıyor falan. O yüzden uyuyorsun.
Normal uyuyorum yani.
Evet işte uyuyor ama biri
<laughs> Uyuyakalıyorum.
Salonda uyuklasa daha iyi olmaz mı gitmesinden?
daha da kötü olabilir. <laughs> Sere serpe hani gidin demek daha iyi değil mi yani böyle yatacağına?
Aa. <laughs>
Bence yukarıda. Yok ya bu arada eve misafir de çağırmıyoruz biz.
Enteresan.
Zaten.
<laughs> Ya ulan.
<laughs> Yani öyle bir durum da yok yani.
Soruları da öyle.
Ben kaç cevap verdim ya?
Seda Sayan bir numara her zaman.
Ama beni çok oyaladın.
Yok, kulağıma söylediler de söylemek istemedim. 10 soru. 10. Üçüncü oldum. Bir şey söyleyeceğim. Bu daha elit bir tutum. Ben öyle çok cevap vermem. Sayılı cevap verin dedin. Seda Sayan ağırlığını koydunuz. Bu kadar. Öyle herkes gibi süreye oynamam. Kafama göre cevaplarım dedi Seda Sayan.
Bak bak bak.
Burada Doğu Demirkol'un kuralları değil.
Doldur doldur doldur. Haydar innar.
Seda Sayan kurallarıyla gelirim dedi geldiğim yere.
Ha?
Bu kadar net. Doğru.
Doğru.